Okula geç mi kalacağız? Nerede kaldı bu okul otobüsü? Otobüs nerede?
Aa çocuklar, hala okul otobüsü gelmedi mi?
Hayır gelmedi, bekliyoruz.
E geç kalacaksınız derse. Hemen bir arayayım bakayım neredeymiş. Alo, okul otobüsü neredesin?
Geliyorum, geliyorum.
Aa, aa geldi geldi. Aa, okul otobüsü.
Efendim. Hadi hadi binin çocuklar.
E, tamam. Hadi binelim.
Gel tatlım. Dur bakalım, senin tekerlekli sandalyen için özel yere oturtturalım seni, ben yardım ederim.
Teşekkürler.
Heh, tamamdır. Emniyet kemerlerinizi takın.
Hadi gidelim. Ah, üzgünüm çocuklar. Motorum bozuldu.
Ne? Motoru mu bozuldu? E bu çocuklar şimdi okula nasıl gidecek? Bize acilen bir tamirci lazım. Ben tamirci Defne'yi arayacağım. Alo?
Alo.
Alo, tamirci Defne.
Merhaba.
Okul otobüsü bozuldu. Acil gelmen lazım.
Tamam. Yok, bu tamir olmaz.
Hey, tamir olmaz mı? E peki ne yapacağız? Çocukların okula gitmesi lazım.
Yeni otobüs lazım.
Yeni okul otobüsü mü? E peki bunu kim getirecek?
Ayşe getirecek. Alo Ayşe.
Duydunuz mu arkadaşlar? Çocuklar için yeni okul otobüsüne gerek varmış. Bir bakalım. Hot Wheels, kepçe, helikopter, inşaat arabaları, kamyonlar ve vinçler. Burada da inşaat arabaları var. Heh, bu taşıyıcı, Robocar Poli'nin taşıyıcısı. İşte bir okul otobüsü. Bunu onlara götürebilirim.
Eh, tamamdır. Okul otobüsünü çekiciye yükledik. Defne Usta, biz gidiyoruz. Sana kolay gelsin.
Aa, Ayşe Ayşe geliyor.
Ben geldim. Evet Defne, çocuklar için okul otobüsü istemiştin.
Evet.
Hadi otobüsü kutusundan çıkartalım.
İşte yeni bir otobüs.
İşte yeni bir otobüs. Kapısını açalım.
Otobüs yeniden daha.
Dikkatli olun çocuklar.
Hadi hadi hadi. Hop. Aa, pardon ama ben nasıl bineceğim? Senin için yapancacağız.
Evet, senin için rampa açacağız. Aç bakalım. Şunu çıkartabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, kapıları da kapattık. İyi dersler çocuklar.
İyi dersler.
Artık okula gidebilirsiniz.
Görüşürüz çocuklar.